Deniz, ne yapıyorsun sen? Terliklerini mi çıkarttın? Ne yaptın sen? Kız, ne yaptın sen?
Bak.
<gasps> Ayakkabıların nerede senin?
Benim bak çıplak.
Çıplak çıplak. Hadi geç bakayım, nasıl kayacaksın? Göster çıplak çıplak. Terlikler de burada. Hiçbir şey demiyorum Deniz sana. Aa. Kız, hayır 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 Deniz. Deniz, ayağına cam batar. Çabuk gel giy, olmaz. Deniz, buradan aşağı inemezsin o zaman. Çık yukarı geri. Çık yukarı. Çık yukarı, şuradan çık. Heh. Sakın çıkartma bir daha, tamam mı annem? Oradan aşağı inersen cam batar. Yerde cam vardır. Gel şu... Kay bir daha ama terliklerini giyeceksin, tamam mı?
Olmaz.
Ama aa, ne yapacağız böyle? Tamam, hadi giy terliklerini şimdi, tamam mı? O terlikler giyilecek diyorum Deniz. Yerde camlar var. Duydun mu beni? Aferin güzel kızıma. Giy hadi bakalım. Ters giyme. Tamam, çok güzel. Aferin.